Ambliyopi tedavisindeki gibi kapama tedavisi şaşılık tedavisinde kullanılıyor mu?
Şimdi eğer şaşılık ambliyopiye bağlıysa evet, yani bizim görmeyi artırmak için yaptığımız hamleler, kapama, görmeyi arttırdıkça aynı zamanda kaymayı da kontrol altına alabiliyor. 9-10 yaşından küçük, duyusal nedenli yani görme azlığına bağlı kayması olan çocuklarda biz tembellik tedavisi için kayma, kapama veriyoruz. Görmeyi arttırmayı hedefliyoruz. Görme arttıkça bu kaymayı da kontrol altına alabiliyoruz veya iyileştirebiliyoruz. Ama görme nedenli olmayan bir kaymada kapama tedavisinin şaşılıkta bir yararı, faydası bulunmamaktadır.
Anladım. Peki son olarak göz ve görme sağlığı için özellikle çocukları olan ailelere ne söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, özellikle pandemiyle birlikte ekran kullanımı, dijital ekran, bilgisayar, tablet, telefon kullanımı özellikle çocuklar arasında çok yaygınlaştı. Çocukları ben tam gün hemen hemen hep çocuk bakıyorum. Ailelerin galiba biraz kolayına gidiyor. İşte küçük çocuklar 3 yaşında, 5 yaşında işte 4 saat, 6 saat günde telefon bakıyor, ekran bakıyor gibi bir ailelerin zaman zaman bize ifadeleri oluyor. Ben biraz dehşete düşüyorum bunda. Şimdi sadece tabii göz sağlığı için değil, o çocukların dil gelişimi için, beyin sağlığı için, konsantrasyon güçlüğü, dikkat eksikliği yaşamamaları için gerçekten ekran kısıtlaması gerekiyor. Çok uzun sürelerde ekrana bakmak, ekran dediğim daha çok bilgisayar, tablet ve telefon. Televizyonu bunun dışında tutuyorum çünkü uzak mesafe olduğu için en masumu o.
Evet.
Özellikle ellerinde tablet ve telefon, küçük ekrana çok uzun süreler, saatlerce bakan bu çocuklarda ciddi kırma kusuru gelişimi, ciddi miyopi gelişimi, bazen uyum spazmına bağlı çok ani gelişen kaymalarla özellikle son 1-2 yılda çok sık karşılaşmaya başladık. Bu kadar bu ekran kullanımı ile birlikte aslında bir miyopi pandemisi de geliyor. Bizim şöyle bir hastalara söylemimiz var. Genellikle daha doğrusu bizim değil, Türk Oftalmoloji Derneği'nin, hatta tüm literatürün her 30 dakikada bir en azından bir ara verilmesi, uzakta bir yere bakılıp odak değiştirilmesi ve gözlerin dinlendirilmesi. Özellikle çocuklarda 30 dakikadan daha uzun sürelerce işte yakın ekran bakmasını önermiyoruz.
Yine göz sağlığı için özellikle okul çağı miyopisi çok sık, çok fazla artmış durumda. Özellikle açık havada aktivite ki bunun literatür bilimsel olarak da 80 ila 90 dakika olduğu da kanıtlandı. Açık havada zaman geçirmenin özellikle miyopinin ilerlememesine, kırma kusurunun gelişmemesine ve göz sağlığına ciddi etkisi olduğunu da biliyoruz. Güzel havalarda balkonda bile ders çalışmaları, yani sadece açık hava aktivitesi derken bir spor yapmasa da gerek yok. Sadece camın arkasından değil, birebir açık havada zaman geçirmeyi mümkün olduğunca ailelerin çocuklara desteklemesi ve ekranlardan korumasını öneririm.
Anladım. Peki son olarak rutin göz muayenesi hangi aralıkta olmalıdır?
Rutin göz muayenesi erken doğanlarda yeni doğan retinopatisi dediğimiz bir durum var. Bu çocukları dışlıyorum. Onlar da zaten rutin olarak belli günlerde, haftalarda göz muayenesi yapılıyor. Ama normal bir çocukta, erken doğum, prematür öyküsü olmayan bir çocukta eğer ailede kayma, şaşılık, yüksek numara, doğumsal katarak, doğumsal glokom gibi gözle ilgili böyle bir problem yoksa ilk 6 ayda bir muayene olması gerekiyor. Ama eğer ailede bir bu tarz işte yüksek göz numarası, kayma, tembellik gibi bir hikaye varsa aile bireylerine veya akraba evliliği gibi bir durum varsa ilk bir ayda bir muayene olması gerekiyor. Sonrasında 1 yaşında, 2 yaşında, 4 yaşında ve okul öncesi 6 yaşında aralıklı bu aralıklarla rutin göz muayenesi öneriyoruz. Çünkü tek taraflı bir patoloji, tek taraflı bir olayda, tek taraflı bir yüksek kırma kusurunda aileler bunun çok farkına varamayabiliyor. Çünkü çocuk diğer iyi gören gözle tüm işleri normal halledebiliyor. Ama işte okula gidiyor çocuk, 6-7 yaşına geliyor. Okulda bir tarama programıyla aslında bir gözünü veya iki gözünün görmediği fark ediliyor. Ama o yaşta yapacağınız kapama tedavisi veya o yaşta vereceğiniz gözlüğün artık etkinliği çok çok düşmüş oluyor. Ne kadar erken tedaviye başlarsak o kadar normal ya da normale yakın bir görme elde etme oranımız yüksek. Normal popülasyonda %1 ila 5, neredeyse %3 çocuğun göz tembelliği olduğunu düşünürsek aslında iyi azımsanamayacak bir oran bu. O yüzden ilk bir yaş geçmeden bir rutin göz muayenesi, sonrasında da göz numarası ilerleme ihtimaline karşı işte 1-2 sene aralıklarla okul öncesi çağına kadar bir rutin göz muayenesi önemli, önermekteyiz.
Anladım. Teşekkür ederiz sorularımızı yanıtladığınız için.